Herkese merhaba, Planet V P N resmi YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda internette anonimliğin ve güvenliğin temelleri hakkında konuşup gizlilik hakkında sırları açığa çıkaracağız. Ve bu konunun neden bu kadar önemli olduğunu açıklayacağız. Haydi hemen işe koyulalım. İçinde bulunduğumuz dijital çağda internette iç içe geçmiş bir hayat yaşıyoruz. Sosyal medyadan online alışverişe birçok çevrim içi etkinlikte pek çok kişisel bilgi paylaşıyoruz. Ancak gerekli güvenlik önlemleri alınmazsa bu bilgiler bilgisayar korsanlarının, reklamcıların ve hatta bizi gözetleyen devlet yetkililerinin eline geçebilir. İnternet gizliliği kavramı da işte burada devreye giriyor. V P N nedir ve nasıl çalışır? V P N veya sanal özel ağ, cihazınız ile internet arasında güvenli bir şifreli bağlantı oluşturarak çevrim içi gizliliğinizi korumaya yardımcı olan bir araçtır. V P N kullandığınızda internet trafiğiniz uzaktaki bir sunucu üzerinden yönlendirilir. I P adresiniz gizlenir ve internete farklı bir konum üzerinden bağlanıyormuşsunuz gibi görünür. Bu şifreleme verileriniz ve veri trafiğinize müdahale etmeye çalışan herhangi bir tarafından okunamaz hale gelmesini sağlar. Neden V P N kullanmalısınız? Önemli bir konu. V P N kullanmanın çeşitli avantajları vardır. bir. Gizlilik koruması. V P N I P adresinizi maskeleyerek web sitelerinin reklam verenlerin ve hatta internet servis sağlayıcınızın çevrim içi etkinliğinizi izlemesini zorlaştırır. iki. Güvenli online ödemeler. V P N internet bağlantınızı şifreleyerek hassas bilgilerinizi siber suçlulardan korur, bankacılık ve alışveriş gibi çevrim içi işlemleri daha güvenli bir şekilde gerçekleştirmenizi sağlar. üç. Kısıtlanmış içeriklere erişim. V P N coğrafi kısıtlamaları aşmanıza ve bulunduğunuz bölgede engellenmiş olabilecek yayın platformları ve web siteleri gibi içeriklere erişmenize olanak tanır. dört. Halka açık Wi-Fi ağlarına güvenli bağlantı. Halka açık Wi-Fi ağlarına bağlandığınızda verileriniz hackerlara karşı korunmasızdır. V P N ile bağlantınızın güvenliğini sağlayarak bilgilerinizi olası tehditlerden koruyabilirsiniz. Peki gizlilik neden önemlidir? Gizlilik hayati önem taşır çünkü kişisel bilgilerinizi kötüye kullanıma karşı korur. Gizliliğe önem vermezseniz verileriniz kimlik hırsızlığı, dolandırıcılık ya da kanuni dayanağı olmayan gözetim gibi olumsuz durumlarda kullanılabilir. Çevrimiçi etkinliğinizin gizli kalmasını sağlamak, kişisel bilgileriniz üzerinde kontrol sahibi olmanıza yardımcı olur ve bu bilgilerin yanlış ellere geçmesini önler. Neden Planet V P N'i seçmeliyiz? Bence bu konuya da değinmemiz lazım. bir. Kayıt tutmama politikası. Planet V P N katı bir kayıt tutmama politikasına bağlıdır. Bu hiçbir çevrimiçi etkinliğinizin izlenmediği veya saklanmadığı anlamına gelir. Gezinti geçmişiniz gizli kalır. iki. Güçlü şifreleme. Planet V P N verilerinizin güvenliğini sağlamak için gelişmiş şifreleme protokolleri kullanır ve bilgilerinizi bilgisayar korsanlarından ve diğer tehditlerden korunmasını sağlar.
üç. Kayıt gerektirmez. Planet V P N diğer birçok V P N hizmetinden farklı olarak kayıt için herhangi bir kişisel bilgi vermenizi gerektirmez. Bu da daha fazla gizlilik sağlar. dört. Gizlilik dostu yasalar. Planet V P N güçlü gizlilik yasalarıyla bilinen bir ülke olan Romanya'da kayıtlıdır. Bu yargı sahasında kullanıcı verilerinin izlenmesini zorunlu değildir ve yetkililer tarafından talep edilse bile kullanıcı verileri sağlamaz. beş. Kullanıcı dostu arayüz. Planet V P N Android, iOS, Windows, macOS, Linux ve routerlar dahil olmak üzere tüm popüler cihaz ve platformlarla uyumludur. Kullanımı kolay olduğundan herkes için uygundur. Sonuç olarak günümüz dijital dünyasında internet gizliliğinin ve güvenliğinin temellerini anlamak çok önemlidir. Planet V P N gibi bir V P N hizmetini kullanmak, kişisel bilgilerinizin korunmasına, çevrim içi işlemlerinizin güvence altına alınmasına ve engellenmiş içeriklere özgürce erişirken geçmişinizin de gizli kalmasına yardımcı olur. Güvenliğinizi ve anonimliğinizi ön planda tutan güvenilir bir hizmet için Planet V P N'i tercih edin. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herhangi bir sorununuz varsa aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz ve lütfen hoşunuza giden bir içerik olduysa beğenmeyi, en yeni içerikleri kaçırmamak için ise abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.